Evet gençler, limit sorusuyla çözümlere devam edelim. Fonksiyonda x yerine 0 yazıldığında karşımıza 0 bölü 0 belirsizliği gelir. Klasik çözüm uzun olacağından yine L'Hopital kuralını uygulayalım. Limit x sıfıra giderken payın ve paydanın türevini alıyorum. Payın türevinden eksi sinüs x eksi 2 çarpı kosinüs x bölü paydanın türevinden eksi 2 çarpı sinüs 2x artı 2 çarpı kosinüs 2x'tir. X yerine 0 yazıldığında eksi sinüs 0 eksi 2 çarpı kosinüs 0 bölü eksi 2 çarpı sinüs 0 artı 2 çarpı yine kosinüs 0. Oranları yazarsam sinüs 0 0 olduğundan bunlar gitti. Kosinüs 0 değeri de 1'di. Demek ki eksi 2 bölü 2 gelir. Cevabımız eksi 1'dir. Soruda limit değeri isteniyor. Limit h sıfıra giderken f1 artı h fonksiyonu fx fonksiyonunda x yerine 1 artı h yazılarak bulunur. 2 çarpı 1 artı h'ın karesi artı 3 eksi f1 değeri x yerine 1 yazalım. 2, 3 daha 5'tir. Bölü h. Limit h sıfıra giderken 2 çarpı 1 artı h'ın karesi 1 artı 2h artı h karedir. Eksi 2 bölü h. 2 ile parantezi açarsam yine limit h sıfıra giderken 2 artı 4h artı 2h kare eksi 2 bölü h'tır. 2'ler gitsin. Geriye kalan fonksiyonda h parantezini alalım. Limit h sıfıra giderken h parantezinde 4 artı 2h'tır. Bölü h. H'ları da sadeleştirelim. 4 artı 2h fonksiyonda h yerine 0 yazılırsa 4 artı 0 gelir. Demek ki cevabımız 4'tür.
Sorulan limit değeri fx fonksiyonunun bir noktasındaki türev değeridir. Yani f üssü 1'dir. O halde fonksiyonun türevini alıp x yerine 1 yazmam yeterlidir. F üssü x eşittir 4x olduğundan x yerine 1 yazıyorum. 4 çarpı 1 eşittir 4 bulunur. Reel sayılarda sürekli olan bir fx fonksiyonumuz var. N değeri isteniyor. O halde fx fonksiyonu için x eşittir 1 noktasından sağdan limit değeri yine fx fonksiyonu için x eşittir 1 noktasında soldan limit değeri eşit olmalı. Aynı zamanda bu değerler bu noktadaki görüntüye yani f1 eşit olmalıdır. Limit x1'e sağdan yaklaşırken fx fonksiyonu için x'in birden büyük değerleri bakın bu fonksiyon için geçerlidir. Mx artı n alıyorum. Eşittir limit x1'e soldan yaklaşırken x'in birden küçük değerleri için ise x kare artı m fonksiyonu alacağım. X kare artı m eşittir. 1'in görüntüsü nedir? X1 için y 5 yani ordinat değeri 5'tir. X yerine 1 yazalım. M artı n eşittir 1 artı m eşittir 5. 1 artı m 5 ise m değeri 4'tür. M yerine 4 yazıldığında 4 artı n 5 olacağından n eşittir 1 bulunur. Cevap Ceyhan. Fonksiyonda x yerine 3 yazılırsa 3'ün küpü 27 eksi 3 çarpı 9 bölü 3'ün karesi yine 9 eksi 3'tür. 0 bölü 6'dır bu da. 0'ın sayıya bölümü 0 olduğundan cevabımız Ceyhan. X yerine pi bölü 4 yazılırsa belirsizliğimiz 0 bölü 0'dır. Bu belirsizliği gidermek için ifadeyi düzenleyelim. Limit x pi bölü 4'e giderken pay kısmını 1 bölü 2 parantezine alıyorum. 2 tane sinüs kare x eksi 1'dir. Bölü sinüs 4x yarım açı formülünden 2 çarpı sinüs 2x çarpı kosinüs 2x'tir. 2 tane sin kare x eksi 1 ifadesi eksi kosinüs 2x olduğundan cos 2x'ler gitsin. Ne kaldı? Limit x pi bölü 4'e giderken Pay kısmında eksi 1 bölü 2, paydada ise 2 çarpı sinüs 2x. X yerine pi bölü 4 yazalım. Eksi 1 bölü 2 bölü 2 çarpı sinüs 2 tane 45 90'dır. Sinüs 91 olduğundan demek ki aradığımız cevap eksi 1 bölü 4'tür. Belirsizliğimiz 0 bölü 0'dı. L'Hopital kuralından limit x pi bölü 4'e giderken pay ve paydanın türevini alıyorum. Sin kare x eksi 1 bölü 2'nin türevinden 2 tane sinüs x çarpı kosinüs x bölü paydanın türevi ise 4 tane kosinüs 4x'tir. X yerine pi bölü 4 yazılırsa 2 çarpı sinüs pi bölü 4 çarpı kosinüs pi bölü 4 bölü 4 çarpı kosinüs pi'dir. Oranları yazalım. 2 çarpı sinüs 45 kök 2 bölü 2. Kosinüs 45 o da aynı bölü 4 çarpı kosinüs pi'den eksi 1 gelir. Peki buradan kök 2'ler 2'yi götürür mü? Evet, 2'ler de gitti. Demek ki 1 kaldı. 1 bölü eksi 4. Yani Adana. Belirsizliğimiz 1 üzeri sonsuzdur. İfadeyi düzenleyelim. Limit x sonsuza giderken payı paydaya bölelim. 1 artı 2 bölü 2x artı 3'tür. Üzeri 4x eksi 1. Aynı şekilde belirsizliğimiz yine 1 üzeri sonsuzdur. Bu tip sorularda hatırlarsanız e üzeri limit x sonsuza giderken şu iki fonksiyonun çarpımını almam yeterlidir. Yani 2 bölü 2x artı 3 ile 4x eksi 1 fonksiyonlarını çarpıyorum. Peki çarpım yaparsam e üzeri limit x sonsuza giderken 8x eksi 2 bölü 2x artı 3'tür. Rasyonel fonksiyonun limiti x sonsuza giderken 4 olduğundan demek ki aradığımız cevap e üzeri 4'tür.
Belirsizliğimiz c yerine x yazıldığı zaman 0 bölü 0'dır. Limit c x'e giderken 16'yı paranteze aldığımız zaman x kare eksi c kare kalır. Kare farkından x eksi c çarpı x artı c'dir. Bölü 4 çarpı sinüs x eksi c gelir. Şuraya dikkat ederseniz x eksi c bölü sinüs x eksi c'nin limiti c x'e giderken 1 olduğundan 16 bölü 4, 4 çarpı 1, c yerine de x yazarsam bakın x artı x'tir. Demek ki cevabımız 8x olur. Belirsizliğimiz 0 bölü 0'dı. L'Hopital kuralından limit c x'e giderken payın türevi eksi 32c bölü paydanın türevi eksi 4 çarpı kosinüs x eksi c'dir. Sadeleştirelim. Buradan 8 geldi. C yerine de x yazıyorum. X bölü x eksi x kosinüs 0. Kosinüs 0 1 olduğundan cevabımız 8x'tir. Bakın pay ve paydanın dereceleri eşittir. O halde bu fonksiyon limiti x sonsuza giderken x küpün katsayıları oranıdır. Yani 2n eksi 10 bölü m eşittir 2'dir. 2n eksi 10 eşittir 2m'dir. N eksi m ise 5'tir. Bir de yukarıda denklemimiz verilmiş. Bunu da altına yazalım. M eksi 6n eşittir 0'dan taraf tarafa topluyorum. M'ler gider. Eksi 5n eşittir 5'ten n değeri eksi 1 bulunur. N'i yerine yazalım. Eksi 1 eksi m. Eksi 1 eksi m eşittir 5'ten m değeri ise eksi 6 bulunur. Bu iki değerin toplamı istenildiği için cevabımız eksi 7'dir. X yerine sonsuz yazıldığında sonsuz çarpı 0 belirsizliği vardır. Limit x sonsuza giderken ln 1 artı 3 bölü x'in x'inci kuvveti yazıyorum. Logaritmanın özelliğinden x'i parantezin üstüne almış oldum.
Ln ile de limiti yer değiştirelim. Ln limit x sonsuza giderken 1 artı 3 bölü x'in x'inci kuvveti. Bakın bu ifade tanıdık. X yerine sonsuz yazıldığında 1 üzeri sonsuz belirsizliği gelir. Bunu da gidermek için ln e üzeri limit x sonsuza giderken 3 bölü x ile x fonksiyonlarını çarpmam gerekiyordu. 3 bölü x çarpı x yazalım. X'ler de birbirini götürsün. Ne kaldı? 3. Sabitin limiti kendisi olduğundan demek ki ln e küp gelir. Ln e küp de 3'tür. X yerine pi bölü 6 yazalım. Sinüs pi bölü 6 eksi kök 3 bölü 2 bölü kosinüs pi bölü 6 eksi 1 bölü 2. Pi bölü 6 radyan 30 derecedir. Sinüs 30 1 bölü 2 eksi kök 3 bölü 2 bölü kosinüs 30 kök 3 bölü 2'dir. Eksi 1 bölü 2. Dikkat ederseniz pay paydanın eksi 1 katıdır. Cevabımız Denizli. X yerine 4 yazalım. 1 bölü 2 eksi 2'den 0 eksi 4 bölü 4 eksi 4'ten yine 0. Demek ki sonsuz eksi sonsuz belirsizliği var. Limit x 4'e giderken kök x eksi 2'nin eşleniyle çarpıyorum. Kök x artı 2 olsun. Burada 1 ile çarpalım. Kök x artı 2 eksi 4 bölü kök x artı 2 çarpı kök x eksi 2'dir. İfadeyi düzenlersem bakın burası kök x eksi 2'dir. O halde bu ifadeler sadeleşti. Geriye ne kaldı? Limit x 4'e giderken 1 bölü kök x artı 2. X yerine 4 yazılırsa 1 bölü 2 artı 2'den 4'tür. Limit x sıfıra sağdan yaklaşırken fx fonksiyonu limiti mutlak değer x bölü x'in limitini alacağım. Mutlak değer içerisi pozitif olduğundan dışarıya x çıkar. X bölü x'ten 1'dir. Limit x sıfıra sağdan yaklaşırken 1'in limiti. Sabitin limiti kendisi olduğundan 1 gelir. O halde a değerini 1 buldum. İkinci olarak Limit x sıfıra soldan yaklaşırken yine mutlak değer x bölü x fonksiyonunu aldım. İçerisi negatif olduğundan mutlak değer dışına eksi x çıkar. Eksi x bölü x'ten eksi 1 gelir. Limit x sıfıra soldan yaklaşırken eksi 1'in limiti de yine sabit olduğundan eksi 1'dir. O halde b değeri de eksi 1 bulunur. A ile b'nin farkı istendiği için 1 eksi eksi 1'den cevabımız 2'dir. Hocam x eşittir 0 için 3'ün anlamı nedir? Yani 0'ın görüntüsü 3. F0 eşittir 3'tür. Halbuki fonksiyonlarda limit alırken x sıfıra giderken sağdan ve soldan limit aldığımdan dolayı x sıfırdan farklıdır. Dolayısıyla bu fonksiyonu onun için kullandık. Verilen fonksiyon parçalı fonksiyon olduğundan kritik noktamız da 3'tür. O halde 3 noktasında sağdan ve soldan limitlerin eşit olduğunu görmem gerekiyor. Limit x 3'e sağdan yaklaşırken x'in 3'ten büyük değerleri için x artı a fonksiyonunu alacağım. Eşittir limit x 3'e soldan yaklaşırken 3'ten küçük değerler için ise x kare fonksiyonunu x yerine 3 yazalım. 3 artı a eşittir 3'ün karesi 9. Demek ki a değeri buradan 6 bulunur. Hocam x eşittir 3 için 3'ün anlamı nedir? Yani f3 eşittir 3'tür. Bunun bir önemi yoktur. Çünkü fonksiyonlarda limit alırken fonksiyon o noktada tanımlı olması gerekmiyor. Dolayısıyla anlamsız. X sonsuza giderken limit değeri isteniyor. Karekök içerisi ikinci derece ifade olduğu için bakın şuradaki uygulamayı gerçekleştirebiliriz. Limit x sonsuza giderken ne demişiz? Kök a. O halde kök 1 çarpı mutlak değer içerisinde x artı b bölü 2a. B'miz eksi 4'tür. Eksi 4 bölü 2a'dan 2 çarpı 1'dir. Eksi x. Limit x sonsuza giderken mutlak değer x eksi 2 eksi x'tir. Mutlak değer içerisi negatif midir yoksa pozitif mi? X artı sonsuza gidiyor. Dolayısıyla içerisi pozitiftir. O halde ifade dışarıya aynen çıkmalı. Yani limit x sonsuza giderken x eksi 2 eksi x'tir. X'ler de birbirini götürürse ne kaldı? Limit x sonsuza giderken eksi 2. Sabitin limiti kendisi olduğundan cevabımız eksi 2'dir.
Limit değerleri toplamı istenmiş. Limit x a'ya sağdan yaklaşırken fx fonksiyonu limiti. Demek ki a'ya sağdan yaklaşacağım. Yani a'dan büyük değerlerle. Nereden yaklaşalım? Eğri üzerinden. A'dan büyük değerler a'nın sağındadır. Bakın buradan eğri üzerinden yaklaşıyorum. Nereye gelmeye çalışıyorum? Tam A noktasına. A'ya gelmiş oldum. Burada ordinat değeri eksi 4'tür. O halde limit değerimiz eksi 4. Artı B'ye soldan yaklaşmam isteniyor. B buradadır. B'den küçük değerler solunda olduğu için eğri üzerinden B'ye yaklaşıyorum. Bakın tam B'ye geldiğimde ordinat değerinin 0 olduğunu görüyorum. Artı C'ye de sağdan yaklaşmam isteniyor. C de burada olduğundan sağdan yaklaşalım. Yani C'den büyük değerlerle eğri üzerinden yaklaştım. Bakın C'ye tam gelmedim. Geldiğim zaman ordinat değerinin 3 olduğunu görüyorum. Toplamlar istendiği için cevabımız eksi 1'dir. X eşittir 1 için sağdan limit isteniyor. Bakın x değeri 1'den büyük almalıyım. Dolayısıyla 1 eksi x sıfırdan küçüktür. Yani mutlak değer içerisi negatiftir. O halde bu ifade yani 1 eksi x mutlak değer dışına eksiyle çarpılarak çıkmalı. Limit x 1'e sağdan yaklaşırken 1 eksi x kare bölü eksiyle çarpıyorum. Eksi 1 eksi x. Limit x 1'e sağdan giderken 1 eksi x çarpı 1 artı x'tir. Bölü 1 eksi x. Tabii ki önde eksi var. 1 eksi x'leri sadeleştirelim ve eksini 1 yazalım. 1, 1 daha 2. Demek ki 2 bölü eksi 1'den cevabımız eksi 2 bulunur. Dizide n yerine sonsuz yazıldığında sonsuz çarpı 0 belirsizliğini görmek mümkün. İfade aynen alalım. Limit n sonsuza giderken 3n eksi 2 çarpı sinüs 1 bölü n. Bu ifadeyi n ile çarpıp n'e bölüyorum. Çarpı n bölü n. Ve ifadeyi düzenliyorum. Limit n sonsuza giderken bakın burayı alıyorum. 3n eksi 2 bölü n çarpı sinüs 1 bölü n bölü buradaki n çarpanını paydaya 1 bölü n olarak atıyorum. Bakın ne oldu? Bu ifadenin limiti n sonsuza giderken 3. Diğer taraftan şu ifadenin limiti ise n sonsuza giderken 1'dir. O halde cevabımız 3 olmalıdır.
Sevgili gençler, 2009 sorusuyla limit sorularının çözümlerini tamamlamış olduk. Hepinize başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.